Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz hafta sonu yaptığım hafta sonu analiz videosunda bahsetmiştim kriptolar için ayrı bir video çekeceğimden. Şimdi onun için bu videoyu kaydediyorum. Birçok altcoin grafiği aldım ama öncesinde Bitcoin ve Ethereum'a bakacağız. Onlardan sonra da birçok altcoin'i grafiklerine bir bakacağız. Ne oluyor, ne bitiyor, ne durumdayız göreceğiz. Şimdi Bitcoin'le başlayalım. Biliyorsunuz son 2-3 gündür sert satışlar var kripto piyasasında. Bitcoin'deki satışlar altcoin'lere de sirayet etti doğal olarak ve çok sert yükselişin bir düzeltmesi gerçekleşiyor şu anda. Bitcoin tarafına baktığımız zaman hafta sonu analizinde şu kısma dikkat çekmiştik. 97.876 seviyesi. Buranın üzerindeydik aslında ben videoyu kaydettiğimde. Dolayısıyla hani buranın üzerinde kapatırsak bir sonraki hedef şu kırmızı bölge 105.000, 111.000 bölgesi olacağını ama 197.000 bölgesinin henüz üzerinde kapanış almadığımızı, dolayısıyla buranın da hala direnç yapma potansiyeli olduğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla da böyle oldu. 97.876 seviyesinin üzerinde kapanış alamadı Bitcoin. Alamayınca da bir düzeltme hareketi başlamış oldu. Şu anda bu hala yani çok büyük bir şey yok. Sadece alt zaman dilimlerinde, bakalım günlük grafik değil saatlik grafiğe baktığımızda alt zaman dilimlerinde bir düşüş döngüsü görüyoruz. Hatta o da şu seviye geçilirse 94.700 kabaca. 94.700 üstüne atarsa bu saatlikteki düşüş düzeltme döngüsü de kırılmış olacak. Yani çok korkutucu bir durum yok aslında. Çok sert bir yükselişin gayet olağan bir düzeltme hareketi bu. Dolayısıyla Bitcoin tarafında trendinde bir problem yok. Düzeltme yapıyor şu anda. Dediğim gibi eğer şu 94.800, hadi 95.000 diyelim kabaca, bunun üzerine attığı takdirde Bitcoin tekrar düşüş trendinden en azından yataya alma ihtimali var. Yani zaten altcoin'ler için en güzel senaryo bu olacaktır. Yani Bitcoin'in yükselmesi de yaramıyor altcoin'lere çünkü dominans artıyor. Dominans artınca da Bitcoin, kriptolar satışıyor altcoin'ler. Dolayısıyla <laughs> buradaki saatlik döngü bir higher high yaptıktan sonra yeni bir higher low, higher high yapıp yükseliş trendine girmeden ne kadar yatay hareket yaparsa altcoin'ler için o kadar iyi olur açıkçası. Buraya da yaklaştı. Yani buradan bir yukarı hareket daha gelirse 95.000 üzerine atarsa Bitcoin en azından bir yatay banda girmiş olabilir saatlikte. Günlükte ve haftalıkta zaten sıkıntı yok. Yani o trendi hala koruyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla Bitcoin tarafı böyle. Ethereum'a bakacak olursak bu arz bölgesi vardı, yine hafta sonu bakmıştık. Burayla cebelleşiyor hala, bir türlü bu bölgeyi kıramadı. Burayı kırdığı zaman zaten kendisini şu bölgede bulacak. 33.800 bölgesinde bulacak. Ama henüz hala kırmış değil.
Eğer olur da burayı kırarsa bu da yeni bir hareket hazırlığı içerisinde gibi görünüyor. Yukarı doğru kırarsa. Aşağıda ise benim baz alacağım yakın zamanlı stop seviyesi şu seviye olur. Hem şu aradaki tepenin boyun noktası hem de şu impulsive barın yarısı seviyesi. O da kabaca 3200 diyebiliriz. 3200'ün altına inmediği sürece Ethereum'da da problem yok. Şu anda arz bölgesi altında bir build up çalışması yapıyor diyebiliriz. Şimdi yavaştan altcoin'lere geçelim. Altcoin'ler çünkü dünkü ve önceki günkü sert düşüşüyle herkesi korkuttu. Ama şimdi Twitter'da da yazdım özellikle. Bu hareket haftalık grafikte baktığınız zaman kripto altcoin'ler tarafında oldukça sağlıklı, hatta güzel bir hareket. Neden? Çünkü çok sert yükselişler yaşanmıştı. Bu yükselişler sonrasında birçok insan mal da alamamıştı. Bu arada logaritmikten dolayı şu düşen kaymış, biraz saçma bir hal almış. Kaldıralım bunu. Neyse, dolayısıyla dediğim gibi yani şu anda altcoin tarafında bence çok güzel seviyelere geliyor. Hatta geldiği kalkış bile gösterdi kriptolar. Dolayısıyla burada iki gün sert düşüş geldi diye hemen bunların peşine bırakmak olmaz. Çünkü trendler inatçıdır. Ve şu anda haftalık grafiğe baktığımız zaman burada şu anda inç grafiği açık. Yani genelinde böyle. Şimdi göstereceğim birazdan size. Bunun özelinde konuşmuyorum. Genelinde haftalıkta hareket daha yeni başlıyor gibi görünüyor. Tabii ki ara düzeltmeler olacaktır. İşte bu sert peş peşe yeşil barlarla yükselişlerin düzeltmeleri olacaktır. Dolayısıyla önemli bölgeleri belirleyip ona göre alım seviyeleri kovalamak gerekiyor. Bence burada bir trend başlıyor. Şimdi inçe bakacak olursak burada ikili dipten güzel bir base oluşumuyla kalkış gösterdi ve bir haftada hem EMA 21 hem EMA 55 seviyesinin üzerine attı. Şu anda da zaten EMA 55 seviyesi bu iki günlük düzeltmede de destek olmuş gibi görünüyor. Şöyle bakacak olursak günlük grafikte de şöyle bir arz bölgesi vardı. Tam bu arz bölgesine gelince takıldı zaten. Bu arz bölgeleri her zaman bir miktar yavaşlatıyor fiyatı. Dolayısıyla hani bu seviyenin geçilimiyle birlikte artık bir sonraki arz bölgesine odaklanmak gerekir. O da şu bölge. Buraya kadar bir marj açar. İnç tarafı tabii ki sıralı olarak arz bölgeleri var. Hepsine sırayla bakılması gerekiyor. Ama burada bir yükseliş döngüsü başlamış gibi görünüyor inç tarafında. ACH grafiği, bu da yine özellikle ben şunları seçtim, onu da söyleyeyim. Yani hareketli ortalamalarının üzerine atmış. Benim takip ettiğim ortalamaları biliyorsunuz. EMA 51 ve EMA 55. Özellikle haftalık grafikte olduğu zaman çok iyi, çok anlamlı benim için. Burada işte özellikle haftalık grafiği EMA 51 ve EMA 55 ortalamalarının üzerine atmış ve güçlü hacimli barla kalkış yapmış kriptoları seçmeye çalıştım. Gözümden kaçanlar vardır veya işte bilerek almadıklarım vardır bazı sebeplerle. Dolayısıyla işte şunu niye almadınız, bunu niye almadınız gibi sorular hep geliyor. Hepsini alamam biliyorsunuz ki, yani onlarca, yüzlerce kripto var. En dikkatimi çekenleri ve hacim olarak da yani diğerlerine nazaran daha yüksek hacimleri almaya çalışıyorum.
ACH burada gördüğünüz gibi şuradaki dip oluşumuyla birlikte bir kalkış gösterdi ve haftalıkta ortalamaların üzerine attı. Daha sonra da şu yatay seviyenin üzerine attı. Burası şu anda benim takip ettiğim en yakın destek seviyesi şurası. Yani buradan bir kalkış göstermesi mesela benim bakış açıma göre şu kırılımın onayını alıp devam ediyor anlamına gelir. Onu da nasıl belirliyorum? İşte onaya döndüğü en yüksek kapanış seviyesi şurası. Buranın üzerinde bir günlük kapanış bence artık buranın onayı alınmıştır. Yukarı doğru bir sonraki arz bölgesine, o da şurası, hareket ediyor diye düşünürüm şahsen. Dolayısıyla bu da gördüğünüz gibi hani hem şu dipteki tobovari oluşum, hem şuradaki bayrakvari oluşum, akabinde şuradan çanağa geçip çanağı kırması ve hala üzerinde tutunuyor olması vesaire vesaire. Yani günlükte, haftalıkta güzel grafiklerden bir tanesi. Avax çok sert yükselenlerden bir tanesi oldu bu da. Yani burada büyük bir fincan kulp yapısı da var şurada ama oraya gelmeden önce şurada bir dipte kalkışı gerçekleştirdi. Ortalamaların üzerine attı. Şu anda da gördüğümüz kadarıyla EMA 21, EMA 55'i yukarı keserek bir Golden Cross da gerçekleştirmiş durumda. Günlük grafiğe geldiğimizde de şurası arz bölgesiydi. Burada yatayın üzerine attı ve çanağı tamamlamış oldu. Şimdi çanak katlayacak mı ona bakacağız. Burada da onayı aldı diyebileceğim seviye yine onaya döndüğü en yüksek kapanış seviyesi şurası. Bunun üzerinde bir günlük kapanış yaparsa, ki bugün şu anda üzerinde seyrediyor. Gün kapanışı bu sarı çizginin üzerinde yaparsa bu onayı almış kabul ederim ben ve bir sonraki arz bölgesine şu bölge artık hareketini başlattığını kabul ederim. Onaya döndüğü en yüksek kapanış seviyelerini tek bakışta görmekte zorlanıyorsanız şuradan çizgi grafiği alarak da görebilirsiniz. Avax bu şekildeydi. Band, bu benim portföyümde de olan kriptolardan bir tanesi. Twitter'da da 2-3 defa paylaştım bu hafta. Yani hareketi gerçekten çok anlamlı. Sert düşüş sonrası bir base oluşturdu burada. Bir yatay alan içerisinde ve burada çok güzel bir dip oluşumu var. Bu dip oluşumu da kırıldı yukarı doğru. Ortalamaların da üzerine attı. Ve şu anda günlük grafiğe de geçecek olursak gayet güzel şuradaki çanağın üzerinde dün kapanış yaptı. Bugün de üzerinde seyrediyor. Yani artık şurası arz bölgesi olacak. Şurası işte burası da benim kar al seviyem olacak. Ben şuradaki flama bayrak diyebileceğimiz yapı kırılımıyla pozisyona girmiştim. Şurada bir %50 kar alacağım ve akabinde %50 kalanla pozisyonu mum mum takip ederek sürmeye çalışacağım. Yani bu da güzel grafiklerden bir tanesi. Bir diğeri yine band'de kalmışız. Comp bakalım. Bu da yine base içerisinde haftalıkta güzel bir kalkış gerçekleştirdi. Hacimler giderek artıyor gördüğünüz gibi. Ortalamaların üzerinde. Şu ortalamaların üzerine atması ve dipten kalkış göstermesi benim için haftalıkta en büyük kriter. Gördüğünüz gibi şu anda hani dünkü iki günkü düşüşler haftalık grafikte hiçbir anlam ifade etmemiş gördüğünüz gibi. Şu ana kadar baktığımız grafiklerde. Dolayısıyla sakin kalmak lazım. Günlük grafiklere çok takılmamak lazım.
Baktığımız gibi mesela burada da bu da çanağını kırmış ve üzerinde takılıyor. En yüksek kapanış seviyesi burada onaya dönmeden önce şurası. Buranın üzerine atarsa da artık burada şey yaptığını kabul edeceğiz. Onayını tamamladığını kabul edeceğiz. Şu seviyenin üzerine atarsa. Buna da bakmış olalım. Çok olduğu için kripto bugün biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Şimdi FET'i henüz bu kalkışını gerçekleştirmedi. Ama Twitter'dan sürekli bana FET FET sorulduğu için aldım bunu. Henüz bu tetiklenmiş bir grafik değil. Şuranın geçilimiyle birlikte şuradaki fincan kulp yapısı ve şu yatay seviye geçilirse ben FET'i tetiklenmiş kabul edeceğim ama şu anda hala tetiklenmiş değil. Olumlu olan ne? Burada yeni bir dip yapmaması, daha bir yüksek diple şu anda sonlanacak gibi olması eğer burayı kırarsa. Ve şu anda hareketli ortalamaların üzerinde olması olumlu. Günlük grafiğe baktığımda günlük grafikte de yine burada arz bölgesi altında bir base çalışması, tobovari bir görüntü. Yani bunu dün Twitter'da da yazdım. Şuranın üzerine atarsa bu anlam kazanacak bende. Attığı takdirde çok güzel bir setup oluşmuş olacak ama atmadığı zaman henüz tetiklenmiş bir setup olarak kabul etmiyoruz dolayısıyla. Bunu geçelim. Fantom, bu da haftalıkta yine güzel kalkış yapanlardan bir tanesi. Yine de bunun da burada bir geniş çaplı bir fincan kulp hareketi var. Bu şu anda en yüksek kapanış seviyesinin, yani boyun seviyesinin tam seviyesinde o hizada görünüyor. Günlük grafiğe baktığımız zaman da günlükte de yine burada şu anda arz bölgesi içerisinde şuradaki tırtıklı bölgeyi, oyalanılan bölgeyi arz bölgesi olarak kabul ediyorum. Yani milimetrik çizmeye gerek yok. Hani nereden şurada barın kapanışından mı, iğne ucundan mı falan çok takılmaya gerek yok. Yani burada fiyatın oyalandığı, birazcık saçmaladığı seviyeleri kabaca arz bölgesi olarak alabilirsiniz. Şu an bu seviyede buranın üzerine atarsa Fantom'da yukarıya doğru yeni bir marj açmış olacak. Ve orada da artık şu çanağı katlamaya doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Buraya geçtiği takdirde bir sonraki tepe seviye burası beklerim. Gala yine pozisyonum olan kriptolardan bir tanesi. Burada da yine dipten kalkış gerçekleşti. Haftalık grafik güzel görüyorsunuz. Yani haftalık grafikte benim bu %50 trend sistemiyle bir trend sürme yöntemim var biliyorsunuz. Bununla da sürmeye kalksak mesela son impulsif barın yarısı seviyesi onay olarak çalıştığını biliyorsunuz. Anlatmıştım daha önce. Burada mesela tam %50 seviyesinden tekrar kalkış gerçekleştirmiş gibi gibi. Günlük grafiğe gelecek olursak ben şu an bunu günlük takip ediyorum. Burada da şu kırmızı seviyeye ulaşırsa ben pozisyonumu %50 azaltacağım. Kar alacağım ve kalan %50 ile pozisyonu sürmeye devam edeceğim. Burada da bu çanak tamamlamaya gidiyor Gala tarafı.
Holochain yine bu da benim portföyümde olanlardan bir tanesi. Burada güzel bir dip oluşumu yaptı. Burası aynı zamanda hani şuradaki dalga yapısını görüyorsunuz. Burada bir yüksek yapmıştı. Burada bir dip oluşumu. Dip oluşumunu da kırdı. Ortalamaların da üzerine attı. Günlük grafiğe baktığımız zaman da şu arz bölgesi tabii ki yoruyor, zorluyor. Ben bunun burada %50'sini satış yaptım arz bölgesine girince. Bunu Twitter'da da paylaştım sizinle zaten. Kalan %50 ile içerideyim ve pozisyonu tutunmaya devam ediyorum. Olur da buradan şu onaya dönülen en yüksek kapanış seviyesi üzerinde bir kapanış alınırsa bugün artık birazcık daha yukarıları hedefleyeceğiz. Holochain tarafında. IOTA'ya baktığımız zaman bir alarmımız geldi. Bakalım hemen. Evet. Rift'te güzel bir çanağı var bunun da. Haftalık bakalım bir. Bu da yine ortalamaları üzerine atmış. Güzel bir kalkış gerçekleştirmiş geçen hafta. Bu hafta da şu anda şuradaki tepe seviyeyle cebelleşiyordu 2 gündür. Alt zaman diliminde takip ettiğimde de şurada bir tepe bölgesi vardı. Oraya bir alarm kurmuşum. Şu anda o öttü. Görüntü güzel. Bu da takip ettiğim kriptolardan bir tanesi. Şu sarı çizgi üzerinde gün kapanışı yaparsa bunda da bir sonraki arz bölgesine kadar ciddi bir marj var görünüyor. %30 civarı. Hiç az bir marj değil. Nerede kalmıştık biz? Alarmı atladık. Gala Hot'a baktık. IOTA'ya bakıyorduk sanırım. Tamam. Haftalıkta yine benzer, gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Kalkışını gerçekleştirmiş. Burası bir iğne olarak şu anlık duruyor. Günlük grafiğe geldiğimiz zaman günlükte şu anda tam şu arz bölgesinde çanak seviyesinde şu şekilde, hatta şu kapanıştan bile alabiliriz. Çünkü burası da test edilmiş hem burada hem burada. Burada bu sarı çizgi üzerinde IOTA'da bir sonraki arz bölgesine, yani 0.32 civarına şu bölgeye yolculuk yapacaktır. Şurayı geçtiği takdirde. Olur da aşağı inerse orada da mesela şu aralığı, şu iğne ile şu gövdenin kapandığı seviyeyi bir talep bölgesi olarak takip edebiliriz. Fiyat buralara inerse ve buralardan dönüş gösterirse bunlar da güzel alım fırsatları olabilir. Bu arada ben hani yukarıdaki hep şurayı geçerse gider, buraya geçerse gider diyorum ama aşağıdaki destek bölgelerinde zaten grafiklerde hep belli. Şu çizgileri görüyorsunuz, kırılım yapılan seviyeler. Hani olur da fiyat buralara gevşerse ve buralardan kalkış gösterirse aslında çok daha güzel alış yerleri olur. Şu an trendde bir problem olmadığını anlatmaya çalışıyorum. KNC de yine burada base içerisinde güzel bir dipten kalkış gerçekleştirdi. Ortalamaların üzerine attı. Günlük grafiğe geldiğimizde günlük grafikte de yine şu çanağı tamamladı. Katlamaya gidiyor. Burası arz bölgesi. Yani ben bunu açıkçası şuradan onaya dönerse alırım diye takip ediyorum. Çünkü ortalarda bir yerde çok yakın stok koyabileceğim bir seviye yok şu anda yeni pozisyon girişleri için. Ama olur da şu seviyelere inerse 57, 0.5744 seviyelerine gayet güzel bir fırsat sunabilir açıkçası. Kalkış gösterirse tabii ki.
LDO bu da Twitter'da çokça paylaştım. Güzel kalkış gösterenlerden bir tanesiydi. Günlük grafikte bunu güzel değerlendirdik. Şahsen %25 civarı bir kar aldım. Şu %50 seviyesinden. Kalan %50 ile devam ediyorum şu anda ve arz bölgesi içerisinde. Bu da yani olur da satış gelirse şu sarı çizgi seviyeleri destek olacak, dönüş kovalayacağımız, tekrar oyuna girmeye çalışacağımız seviye. Olur da buranın üzerine atarsa, arz bölgesinin üzerine atarsa da onu da şu sarı çizgi olarak belirleyeyim. Bunun üzerinde kapanışlarda da artık bir sonraki arz bölgesine kadar yeni bir marj açılmış olacak ve güzel bir alım fırsatı olur o da. Yani ya şuranın geçilmesi ya da buraya inip buralardan dönüş göstermesi. Yani bütün grafiklere bu gözle bakmanızı istiyorum açıkçası. Sadece yukarıdaki şurası kırılırsa değil, aynı zamanda aşağıdaki şu gösterdiğim önemli yatay seviyelerin test edilirse buralar ve buralardan dönüş gösterirse onlar da güzel alım fırsatı olacak kriptolarda. Link de yine güzel kalkış gösterdi şu düzeltme hareketi sonrasında. Aslında burada şu an gördüğüm, dikkat ettiğim bir Wolf hareketi de var. Şöyle bakacak olursak. Tabii kriptolarda çok iğne olduğu için çok nizami olmayabiliyor ama mesela şurası Wolf 1'in hedef seviyesi görünmüş. Şunu da Wolf 2 hedef seviyesi olarak kabul edebiliriz. Örnek olsun diye şey yaptım. Şu an gözüme çarptı. Ama onun haricinde şuradaki kalkış görüyorsunuz. Çok güçlü. Trendi çok güçlü. Günlük grafiğe geldiğimizde de şu anda şu arz bölgesiyle cebelleşiyor. Şunu şöyle alalım. Şu arz bölgesiyle cebelleşiyor. Burada da yine şu en yüksek kapanış seviyesinden bir yatay atarsak şurası. Bunun üzerinde de bu şey yapar. Şu haftalıkta bir grafiğin çizgisiydi. Günlükten kaldıralım bunu. Günlükte şu sarı çizgi üzeri, şu arz bölgesinin üzerine 60 kabul edilir ve artık yeni bir hareket için başlangıç yapar. Şuralar yine arz bölgeleri. Bir sonraki arz bölgeleri. Mana çok sert yükseldi. Dolayısıyla da çok sert düştü. Ama olur da şu seviyelere inerse 0.4815 ya da işte MA55 seviyelerine güzel fırsatlar sunar bu alım anlamında. Şöyle göstereyim tekrar. Yani şu seviye kırmızı bölge daha önceden arzdı ki şurada arzını yarattı. Şimdi talep olarak çalışması beklenir eğer fiyat buraya kadar inerse ve buralardan da güzel bir fırsat sunabilir Decentraland tarafı. Mina'ya baktığımız zaman bu da yine benzer grafiklerden bir tanesi. Dipten kalkışını, şurada fincan kulpla kalkışını gerçekleştirdi. Ortalamaların üzerine attı. Günlük grafikte baktığımız zaman şu anda arz bölgesinde cebelleşiyor. Yani buranın geçilimiyle birlikte bir sonraki arz bölgesine, yani şuraya, şu bölgeye bir hareket başlama durumu söz konusu olabilir. Olur da aşağı inerse de işte şu ortalama seviyeleri ya da şu tepe seviyeleri güzel alım yerleri olabilir ama sırf buraya gelmesi yetmez tabii ki, buralardan dönüş göstermesi lazım. Her seferinde vurguluyorum bunu.
Neo'ya baktığım zaman Neo da yine benzer. Dipten kalkıp ortalamaların üzerine atanlar. Yine burada güzel bir dip oluşumu yapanlar. Olur da şu seviyelere inerse kaçmış? 12 dolar seviyeleri. Güzel alım yerleri olur. Dönüşünde gösterirse. Olur da yukarı devam ederse burada da şu tepe seviyeyi artık bir yatay olarak alabiliriz. Buranın üzerine atarsa da artık burada daha yukarılara hedefler. Yani burada ya aşağıya inip şuralardan dönüş ya da buraları geçip yeni bir hareket başlangıcı güzel olur. Çoğu şu anda ortalarda görüyorsunuz. Yeni bir hareket için çoğunda ya kırılım yok ya henüz onaylara inmemiş yataylara. Zaten bu videoyu bir takip listesi oluşturun ve önemli seviyeleri belirleyin diye kaydediyorum. Benim belirlediğim önemli seviyeler buralar. Şu hareket gerçekleşirse veya şu hareketler gerçekleşirse ben de ona göre pozisyonlarımı konumlandıracağım. Geçelim. Ne var? Rose. Bu da yine dipten güzel kalkış gösterenlerden. Şurada bir küçük fincan kulpla kalkmış. Hareketli ortalamaların üzerine atmış. Hacimler artıyor. Günlük grafiğe geldiğimiz zaman da yine burada arz bölgesiyle cebelleşiyor şu anda. Şuradaki bayrakvari yapının en yüksek kapanış seviyesinden bir yatay attım. Her zamanki gibi. Buranın üzerine tutunuyor şu anda. Onaya dönmüş gibi görünüyor. Onayın bittiğini nerede kabul ederiz? Yine alın buradan çizgi grafiğe, en yüksek kapanış seviyesi şurası. Şuranın üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa bu da artık bir sonraki arz bölgesine, şu bölgeye doğru şuralar kabaca hareketini başlatmış olur. Yani bence takip edin kriptoları. Kriptolarda hiçbir şey bitmiş değil. 2 gün düştü diye hemen peşini bırakmayın. Steem mesela bu da base hareketi içerisinde güzel dipten kalkış göstermiş. Hareketli ortalamaların üzerine atmış. Burada da yine şu anda yakın bir stop seviyesi yok. Dolayısıyla işleme giriş seviyesi yok. Olur da buraya inerse, buralardan dönüş gösterirse, işte şu talep bölgesinden daha önce arzmış, daha şimdi talep olarak bekleyecek, bakacağız bu bölgeye. Buralara inerse, güzel dönüş gösterirse bu de buradan değerlendirilebilir. Ya da şu tepe seviyeden artık geçerse burayı, buradan da artık bir sonraki zirveye kadar, şu seviyeye kadar bir marj açacaktır kendine. TIA'ya bakalım. TIA'da yine güzel bir dipten kalkış yaptı. EMA 21'in ortasına üzerine atmış. EMA 55 daha yeni oluşmaya başlıyor. Bu sadece 2 haftadır oluşuyor. Çok geçmiş yok grafiğin. Dolayısıyla onu çok dikkat almaya gerek yok. Günlükte baktığımız zaman da burada şu çanağı tamamlamış vaziyette ve üzerinde kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu da artık aslında şu anda dünkü hareketle birlikte şu pardon, bir sonraki arz bölgesine doğru bir hareket başlangıcına başlamış gibi görünüyor. Kaç tane kaldı bir bakalım. 3 tane kalmış.
Bunu da Twitter'da paylaştım. Henüz harekete çok ciddi bir hareket yapmamış ama potansiyeli olanlardan bir tanesi. Neden? Çünkü dipten kalkışını gerçekleştirdi ama çok sert gerçekleştirmedi. Ortalamalarının da üzerine attı. Ortalamaları da sıralı bu arada 21.55'in üzerinde. Burada şu setup güzel iş yaptı geçen hafta. Zaten para kazandıran bütün setupların hemen hemen hepsinde bu yapı vardı. Şu kırılım sonrası flama hareketinin üzeri. Yani bu tetiklenmiş bir yapı şu anda. Şu kırmızı yatayın altında kapanışı vermediği sürece artık şu yukarıdaki arz bölgesine hedeflemiş gibi görünüyor bu. Tetiklenmiş bir yapı. Şuradaki hacimde dikkat çekici zaten. Elimde var. Şuraya gelirse %50'sinden kurtulup %50'siyle trendi sürmeye çalışacağım. Wbeth'e bakıyorum. Wbeth yine dipten kalkış gerçekleştirenlerden, yani şurada yine bir tobo yapısıyla şöyle sol omuz baş sağ omuz şeklinde ya da çanak da diyebiliriz. Buranın kırılımıyla ortalamaların geçilimiyle şu anda ilk arz bölgesine ulaştı ve ilk arz bölgesinde bir önce düzeltme yapmış, şimdi de bir build up yapıyor. Muhtemelen yeni bir yukarı kırılım için güç topluyor diyebiliriz buna da. Olur da aşağıya gelirse şu impulsive barın yarısı seviyesi şurası kısa vadeli stop olarak takip edilebilir ve aşağıda da yeni bir dönüş kovalanabilir. Anlamlı yerler var. İşte şu dip var. Hareketli ortalamaların 21 burada, 55 bu buraya inene kadar bu da buraya çıkar vesaire vesaire. Anlamlı şu anda güzel. Olur da şu kırmızı bölgenin üzerine atarsa da artık bir sonraki arz bölgesine, şu tepe seviyeye hedefleyecek kendini. Ve sonuncusu zannediyorum ki ygg grafiği. Bu da yine dipten kalkış yapıp ortalamaların üzerine atanlardan, bu da bir fincan kulp yapısıyla döndü. Hacimli bir kırılımla birlikte hem ortalamaları hem de fincan kulpu tetikledi. Günlük grafikte baktığımızda da şu anda bu önemli yatay seviyesinin üzerinde kalıyor. Onaya dönmüş gibi görünüyor. Olur da şu en yüksek kapanış seviyesi üzerine atıp şöyle günlük kapanış vermeye başlarsa bu da onayını tamamladı deyip artık yukarı doğru yeni marjını açmaya başlayacaktır. Ki bir sonraki arz bölgesi şurası. Buradan kırsa şuralarda bile alsak %40-50 gibi bir marj görünüyor. Hiç az değil, gayet güzel. Bu kadar. Yani kriptolarla ilgili söylemek istediğim şey aslında hep Twitter'da yazıyorum ama bir de video ile anlatayım hem de size grafikle göstereyim istedim. Bitmiş hiçbir şey yok. Yani burada bir trend başlamış görünüyor. Trendin nerede sonlanacağını bilemeyiz. Dolayısıyla bizim için önemli olan burada tepeyi bulmak değil, uygun yerlerden trende dahil olmaya çalışmak, anlamlı yerlerden alıp anlamlı yerlerden kar almak. Dolayısıyla bu gözle bakmak lazım. Özetlemek gerekirse Bitcoin tarafında da şu anda büyük bir problem yok ama düzeltme içerisinde olduğunu biliyoruz. Yukarı yönlü yeni alımlarda düzeltme bitiş emareleri görmemiz lazım. Aşağı yönlü de yani short anlamında çok ısrarcı olmaya gerek yok. Çünkü yükselen trend içerisinde. Ana yönün aksine çok short denemeyi tavsiye etmiyorum ben.
Olur da 97.800 seviyesi geçilirse artık 11.000 bölgesini, 111.000 bölgesini hedefe alacak Bitcoin tarafı. Ama düzeltmeye devam ederse daha da derinleşebilir bu arada. 79.000'lere kadar gelmesi hiçbir şey olmaz. Kimse bir şey diyemez. Trendi yine bozulmaz bu arada. Şu parabolik yükselişin düşüşü de sert olabilir. Bu da gayet doğaldır. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Umarım faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.